Elifciğim, bebeğin gözleri nerede annem? Neymiş o?
Dede.
Gözü. Saçları nerede kızım? Saçları. Kolları nerede anneciğim? Kolu. Bebeğin kolu. Aferin benim kızıma.
Aga.
Ayak mı o da? Ağzı nerede annem?
Ağzı.
Evet. Gözleri nerede anneciğim? Gözü. Saçı nerede kızım? Saçı. Ağzı nerede?
Ayı.
Ağzı. Kolları nerede annem?
Ay.
Ayakları nerede o kızım?
Aga.
Aferin benim kızıma. Alkış benim kızıma. Elifciğim, yıldız nerede?
Ay.
Ay, o kalp ama. Yıldız nerede?
Ay.
Yıldız burada annem.
<laughs>
Kalp nerede anneciğim? Kalbi göster. Aferin kızıma.
Tekerlek bak anne.
Evet, bak orada teker var.
Ay.
Örgü nerede? Örgü.
Ay.
Örgü örgü. Bak burada anneciğim.
Örgü.
Örgü, evet. Hayır Eymen'cim, bozma.
Anne.
O yıldız.
Anne, bunu nasıl yapmış?